İsmim Muharrem Yazıcı. İslam Toplumu Milli Görüş, Düsseldorf Bölgesi Krefeld Hacı Bayram Veli Camii İmam Hatibi ve eğitimcisiyim. Evli ve 3 çocuk babasıyım. Sözlerime başlamadan önce bizleri Avrupa'da İmam Hatip olarak istihdam eden, Almanya'da yaşayan insanlarımıza, gurbetçilerimize, nesillerimize aktif din hizmetine memur kılan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Allahu Teala bulunduğumuz ve temsil ettiğimiz makamın, mihrabın, minberin ve kürsünün hakkını vermeyi bizlere nasip eylesin. Dünya ve ahirette yüzlerimizi ak eylesin. 1970 yılında Trabzon'un Merkez Gürbulak köyünde dünyaya geldim. İlkokulumu köyümde bitirdim. İlkokulumu bitirdikten sonra köyümüzde Gürbulak Köyü Kur'an kursu açıldı. Özellikle annem Kur'an kursuna kayıt olmamı, Kur'an öğrenmemi, hafızlık yapmamı, cuma akşamları geçmişlerimizin ruhlarına Yasin okumamı, özellikle de hafız olan dedemin ve babaannemin silsilesini devam ettirmemi benden istemişler idi. Ben de annemi kırmadım, Kur'an kursuna kaydımı yaptım, hafızlığımıza başladık. Trabzon İmam Hatip Lisesi'ne kayıt olduktan sonra 7 yıl orada eğitim gördük. 1992 yılında Trabzon İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Aynı yıl üniversite sınavlarına kuvvetli bir çalışma ve hazırlık yaparak 1992 yılında Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. Zaman zaman İlahiyat Fakültesi yıllarımızda tatiller başladığı zaman 3 ay İstanbul'a gider, orada Arapça kurslarına katılır ve İstanbul'umuzu gezme imkan ve fırsatına da böylece sahip olur idik.
Kur'an kursu yıllarımızda hocamız bizlere eski Diyanet İşleri Başkanı Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın Büyük İslam İlmihal kitabını okuturken bizleri yüreklendirir ve sevgili çocuklar, eğer sizler bu kitabı bitirirseniz hoca olacaksınız, cennete gireceksiniz, Allah sizleri çok sevecek diye bize ilmi sevdirmeye çalışır idi. Hatta hocamız 13-14 yaşlarında bizleri cenaze yıkamaya götürür, mevlid okutturur, denizde yüzmeye ve yaylalarda gezmeye götürür idi. Böylece bizler hem yaylalara çıkar, oranın temiz havasını alır, manzarasını seyreder, gezer, tozar ve hocamızla beraber küçük yaştan itibaren hem ilim öğrenmenin hem de imamlık yapma ve imamlığı, imam hatipliği sevme atmosferi içerisine girmiş olurduk. Trabzon İmam Hatip'te okur iken lise yıllarımızda 3 ay tatiller başladığı zaman biz de Trabzon'umuzun yaylalarına gider, orada 3 ay fahri imamlık yapardık. Bir taraftan okul harçlığımızı çıkartır, diğer taraftan da Trabzon'umuzun güzel yaylalarının temiz havasını alır ve manzaralarını seyrederdik. İlk olarak imamlığa fahri olarak böyle başlamış olduk. Trabzon İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduktan sonra Diyanet İşleri Başkanlığımız İmam Hatip almak için sınav başlamıştı, oluşturmuşlar idi. Bizler sınava girerek imamlık imtihanını kazandık. 1996 yılında İlahiyat Fakültesi son sınıf öğrencisinde iken resmi imamlığımızı aldık ve Trabzon'un merkez Arsin ilçesinde o zamanın ismiyle Sincan Mesahor deniliyor idi. Orada birkaç ay imamlık yapma fırsatımız olmuş idi. 1997 yılında Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. O zaman 28 Şubat postmodern darbe sürecinin yaşandığı dönemler ve aylar idi.
Aynı yıl Almanya'ya Aile Birleşim Kanunu'ndan faydalanarak evlenerek geldim. İlahiyat Fakültesini bitirince Türkiye'de, Trabzon'da, köyümde düğünümü yaptım. Birkaç gün sonra Almanya'ya eşimle beraber geldik. İlk geldiğim yer Almanya'nın Stuttgart, Tübingen ve oraya bağlı Mössingen isimli şirin bir semti idi. Bir perşembe günü geldik ve Mössingen'e yerleştik. Cuma namazı kılmak için cami aradığım zaman milli görüşe bağlı Mössingen El Ensar Camii'nin orada olduğunu gördüm ve Almanya'ya geldiğim zaman ilk cuma namazımı da orada kıldım. Namaz kıldıktan sonra caminin yetkilileri beni merak ettiler. Benim de Almanya'ya süresiz ve milli damat olarak geldiğimi duyunca benimle konuştular. Camide imamlık yapmak için ve çocukları eğitmek için bana teklifte bulundular. Ben de onların bu güzel tekliflerini kabul ettim ve o camide ilk olarak imamlık ve eğitmenlik olarak görev aldım. Almanya'da çalışıp askerliğimi yapıp süresiz oturma müsaadesi aldıktan sonra İdris Günaydın hocamızın da tavsiyesi üzerine 7-24 saat çalışacağım, mesleğimi devam ettireceğim ve yapacağım bir cami aradım ve onun da tavsiyesi ile Düsseldorf bölgemize geldim. O zaman Düsseldorf bölgemizin İrşat Başkanlığını yapan Mustafa Bildik ağabeyimle beraber bu bölgemizde birçok camiyi gezip ziyaret ettik. Krefeld Hacı Bayramı Veli Camimize geldiğimiz zaman hala camimizin başkanlığını sürdüren Suat Uludağ Bey ve eğitim başkanımız Mehmet Patır isimli kardeşimiz bizleri karşıladılar. Onların da genç bir imam beklentilerinin olduğunu görünce onlarla konuştum ve Krefeld Hacı Bayramı Veli Camii'nde kalmaya karar verdim. Kendi kendime tamamdır, Hacı Bayramı Veli Camii benim aşkımdır diye düşündüm. Artık 1 Nisan 2009'dan itibaren de burada göreve başladık. Allahu Zülcelal'e hamdü senalar olsun. İlk geldiğim zaman camimizin tadilat işlemleri devam ediyor idi. Zaman zaman ben de iş elbiselerimi giyerek arkadaşlarıma bedeni olarak yardım etmeye çalışıyor idim.
Birlik ve beraberlik ruhu içerisinde başkanımız da, yönetimdeki kardeşlerimiz de, üyelerimiz de ve cemaatimizle kardeşlik hukuku içerisinde camimize paralel olarak eğitim merkezimizi de imar ettik ve Allahu Zülcelal'e hamdü senalar olsun, camimizi hep birlikte büyük bir külliye haline getirmeye başardık. İlk yıllar şartlar çok zor, mekanlar çok dar, camilerimizin, mescitlerimizin, eğitim merkezlerimizin sayısı çok az idi. Ama Allahu Zülcelal'e hamdü senalar olsun. Ne zaman ki Türkiye'mizden gelen işçilerimiz Avrupa'da, Almanya'da yerleşmeye başladılar. Çocuklarımız burada doğmaya, dünyaya gelmeye, Alman okullarına gitmeye başladılar. İşte bizim gibi milli damatlar da bu topraklara geldiler ve cenazelerimiz bu topraklarda defnedilmeye başlayınca bu topraklarda, bu coğrafyada artık kalıcı olduğumuz anlaşıldı ve insanlarımız kalıcı eserlerini imar etmeye, inşa etmeye, daha sonra da imar ettiği, inşa ettiği eserlere sahip çıkmaya başladılar. Eski şartlarla şu anki şartları kıyasladığımız zaman Allah'a hamdü senalar olsun çok daha iyi şartlara sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Mötzingen'e geldiğim zaman tabii oranın şartları normal idi. İlk olarak orada imamlığa başladım. Almanya'da, Avrupa'da gözlerimizi ilk defa orada açmaya başladık. Orada olan cemaatimizin sorunlarıyla ilgileniyor. Çocukların eğitimleriyle meşgul oluyor idik. Ama süreç öyle bir zamana geldi ki artık caminin içerisine sığmamaya, yetmemeye başladık. Daha sonra orada aldığımız bir binayı onararak güzel bir cami inşa ederek meydana getirmeye çalıştık. Önceki şartlar çok kısıtlı idi. Mekanlarımız çok dar idi. Camilerimizdeki cemaat sayımız ve camilerimize gelen öğrencilerimizin sayısı az idi. Ama insanlarımız Avrupa'da yaşamaya, Almanya'da kalmaya karar verdikleri zaman çocuklarının, nesillerinin bu topraklarda savrulmamasını istediler, arzu ettiler. İnançtan, imandan, İslam'dan uzak kalamayacaklarını ispat ettiler. Bir araya geldiler, örgütlendiler.
Camiler, eğitim merkezleri kurmaya başladılar. Şartları onlar oluşturmaya ve ilk kar topunu onlar ortaya çıkartıp yuvarlamaya başladılar. İlk zorlukları o kardeşlerimiz, o büyüklerimiz çektiler. Bunun için Allah Celle Celaluhu hepsinden ebeden razı olsun. Bizlere çok ama çok büyük bir miras bıraktılar. Avrupa'ya gelerek Avrupalıların İslam'ı ve yüz yüze Müslümanları tanımasına vesile oldular. Öyle bir vesile oldular ki daha sonra yetkili ağızlardan İslam Almanya'nın bir parçasıdır demelerine vesile oldular. Ben burada ahirete irtihal eden o güzel büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara sağlık, afiyetler ve uzun ömürler diliyorum. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nda imam olmak bir ayrıcalıktır. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nda imam olarak çalışmaktan son derece mutluyum ve memnunum. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nın özünde dinamik bir ruhun, ihlas ve samimiyetin, kardeşlik hukukunun hakim olduğuna, emri bil ma'ruf ve nehyi anil münker, iyilikleri emir ve kötülüklerin nehyedildiği esası doğrultusunda çalışıldığına yürekten inanıyorum. Almanya'da nesillerimiz, çocuklarımız, insanlarımız kaybolmasın diye hem irşat programları hem de eğitim programları hazırlayarak tatbikata sunulmakta, birçok hayırlı ve güzel hizmetlerin altına imzalar atılmakta ve sosyal dayanışma ve kardeşlik hukukuna son derece önem verilmekte, ümmet şuuru esas alınmakta. Bizler de böyle güzel hizmetlere imamlar olarak bir nebze lokomotif olabiliyorsak bu bizler için büyük bir övünç kaynağı olacaktır. İmam Hatiplik bildiğimiz gibi peygamber mesleğidir. Bu güzel meslek bizleri tamamen sosyal hayatın tam da ortasına getirdi ve oturttu. Dolayısıyla İmam Hatip olmak büyük bir şeref ve onur meselesidir. Dünyada Hiçbir meslek grubu gösteremezsiniz ki insanlar gelsinler, o mesleğin, o makamın önünde diz çöksünler. Bu meslek grubu sadece imamlığa, imamın temsil ettiği makama ait bir durumdur. Bu açıdan ben İmam Hatip olarak mesleğimle beraber çok onur duyuyorum. Camimi, cemaatimi, çocuklarımızı, gençlerimizi, yetişkinlerimizi çok seviyorum. Hele de büyüklerimizin duasını almaya hayranım. Allah kendisi için birbirimizi sevmeyi cümlemize nasip eylesin. Biz birbirimizi Allah için seversek Allah da böylelikle bizleri seveceğine inanıyoruz. Bu doğrultusunda birlik, beraberlik, kardeşlik hukuku içerisinde cemaatimizle beraber görev yapmaya devam ediyoruz. Birkaç ay önce bir grup genç camimize geldiler. Selam verdiler. Kendilerini burada karşıladık. Hocam bizi tanıyor musunuz, tanıdınız mı diye sordular ve bizlere kendilerini tanıttılar. Bizler dediler 26 yıl önce Bursa'nın İhsaniye semtinde bulunan İkbal Özel Erkek Öğrenci Yurdu'nda talebe olan, sizinle bizim başlarımızda belletmen olarak bizlere rehberlik olarak bulunduğunuz hocamız oluyorsunuz. Dolayısıyla biz o zaman Avrupa'dan gelen gençler olarak yaramazdık, hiperaktiftik. Hocam sizi o zamanlar çok üzdük, sizi o zamanlar çok bunalttık. Dolayısıyla düşündük, ölüm var, ahiret var, hesap var, mizan var. Biz dedik hocamızı bulacağız, onunla beraber görüşeceğiz ve helallik dileyeceğiz. O kardeşlerimiz geldiler, bizimle helallaştılar. Tekrar geçmişi onlarla beraber yad ettik, konuştuk, sohbet ettik, muhabbet ettik ve dolayısıyla ben kendilerini buradan gönderdim. Allah onlardan razı olsun, akıbetlerine hayır eylesin. Zaman zaman Almanya'da bulunduğumuz toplumda, kiliselerde programlar oluyorlar. Bizleri de çağırıyorlar. Tabii ben kiliseye gitmekten önce konuşuyorum. Mutlaka gittiğim yerlerde Kur'an-ı Kerim'den kısa bir sure dahi okumaya çalışıyorum. Çünkü Kur'an, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük mucizesi olduğundan dolayı onun melodisi de, onun anlamı da, onun makamı da son derece etkileyici bir üsluba sahip. Ondan dolayı en son Kiliseye gidip orada bir programı icra ettiğimiz zaman Kur'an-ı Kerim okuyup sunumumu yaptıktan sonra program bitince yanıma birkaç Alman geldi. Dolayısıyla bu okuduğunuz ne idi? Biz anlamını algılayamadık, anlayamadık ama bizi kalbimizden, ruhumuzdan son derece etkiledi dediler. Bundan çok etkilendim. Bu da yakın zamanda küçük bir anım olmuş oldu. Gençler bizim ümidimiz ve geleceğimizdir. Kardeşlerimize ana dillerini çok iyi öğrenmelerini, yazmalarını, okumalarını istiyor ve onlardan arzu ediyorum. Çünkü geçmişimiz ile geleceğimiz arasında kurulacak en sağlam köprü ana dilimiz ile olacaktır. Ana dilini çok iyi bilen, tarihini, kültürünü, değerlerini ve aidiyet duygusunu çok iyi bilir. Bütün bu değerler de nesilden nesile hep ana dil üzerinden yansıyacak ve bu güzellikler devam edecektir. Bunun için gençlerimize ana dillerini bilmelerinin yanı sıra da yaşadıkları toplumun yerel dilini yani Almancayı çok iyi konuşmalarını, mutlaka bir üniversite bitirmelerini, toplum içerisinde güzel bir kariyer ve meslek sahibi olmalarını onlardan isterim. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatımızın hazırlayıp sunmuş olduğu Mainz İlahiyat Meslek Yüksekokulu'nu meslek tercihlerinin ön sıralarına koymalarını arzu ederim. Çünkü yaşadığımız toplumda insanları yönlendirecek, onlara hakikati anlatacak ve aktaracak, onları adalete, merhamete, iyiye, doğruya, güzel ahlaka davet edecek olan hem ana dillerinde hem de yerel dillerinde onlara tebliği, daveti ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah'tan getirdiği hakikatleri anlatacak ve aktaracak olan gençlerimizdir. Her yerde ve her zaman güler yüzlü, tatlı sözlü ve merhametli olmalarını dilerim. Çünkü güzel ahlak gençlerimize çok yakışıyor. Gençlerimizin toplumun önünde küçük çocuklarımıza rehberlik yapmalarını, abilik yapmalarını ve nesillerimize de yön vermelerini arzu ederim. Her yerde, her zaman güzel ahlak sahibi olmaları bizim için son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Eğer anne ve babalar çocuklarının hem dünya hem de ahiret kurtuluşlarını istiyor ve arzu ediyor ise çocuklarını dindarlığa, imam olmaya, güzel mesleklere teşvik etmeleri gerekir. Çocuklarımızın anne ve babaları üzerinde hakları olduğu gibi anne babaların da çocukları üzerinde büyük hakları vardır. Özellikle çocuklarımız Müslüman olmayan bir toplumda dünyaya geldiklerinden, büyüdüklerinden ve Alman okullarına gittiklerinden ya da Müslüman olmayan bir toplum içerisinde yaşadıklarından dolayı anne babaların son derece teyakkuz halinde olmaları gerekir. Çocuklarımıza karşı görevlerimiz büyüktür. Bu üzerimizde ilahi bir emirdir. Eğer çocuklarımızın Allah'ı tanıyan, Peygamberinin doğru, güzel ve nurlu yolunu takip eden, temiz ve güzel ahlaklı gençler olmasını istiyor, dünyada da ahirette de evlatlarının gözlerinin nuru olmalarını arzu ediyorlar ise hem onları terbiye etme hususunda, hem eğitme hususunda, hem de dini eğitimlerini verme hususunda asla ihmalkar davranmamaları gerekir. Hiç şüphesiz imamlık mesleği anne ve baba tarafından onur duyulacak bir meslektir. Bu açıdan anne babalar çocuklarını imamlık mesleği seçsinler diye teşvik etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Almanya'da çok kültürlü bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Çok kültürlü bir toplum içerisinde yaşamak, Allah'ın varlığına her an şahit olmak demektir. Biz bir lisan, bir insan yaptığına inanıyoruz. Hem Arapça, hem Almanca yerel dil ve hem de ana dilimiz Türkçenin çocuklarımız tarafından çok öğrenilip bu çok kültürlü toplum içerisindeki bütün insanları ümmet şuuru doğrultusunda hakka ve hakikate yönlendireceklerine inanıyoruz. Mainz İlahiyat İmamlık Meslek Yüksek Okulu'nu bitirip de camilerimize imam olarak atanan gençlerimize güzel ahlakları ve edepleri kadar imamlık mesleğinin çok yakıştığını ifade etmek isterim. Zaman zaman da bizim Krefeld Hacı Bayram Veli Camimize gelerek bizim yanımızda staj yapan gençlerimizle karşılaşıyoruz ki ben o gençlere son derece önem veriyorum, kıymet veriyorum ve onları çok seviyorum. Allah istikballerini açık ve aydınlık eylesin. Onlar bizim geleceğimizdir, ümidimizdir, istikbalimizdir, güvenimizdir.